Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün oldukça az malzemeli ve çok da pratik bir tarifim var. Çok da lezzetli, tam Ramazan ayındayken de yemekten sonra çayın yanına hemen çabucak hazırlanabilecek bir tarif arkadaşlar. 3 adet yumurtayı 3 yemek kaşığı şeker ile güzelce köpürene dek çırpalım. Ardından 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı süt ilave edelim. 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. 1 kabartma tozu, 1 vanilya ekledim. Yeniden çırpıyorum. Çok çok kolay bir tatlı, çok da hafif, hakikaten çok lezzetli bir tatlı. Az malzemeli olması da ayrıca avantaj. Az kişi için yapmış olursanız da çok ideal bir ölçü bu. Çok da pratik hazırlanıyor. Hemen dakikalar içerisinde tatlınız hazır. Aynı zamanda şerbet kaynatma olayı da yok. Borcamı güzelce katı yağla yağlayalım. Karıştırmış olduğumuz kek harcımızı da, yani tatlımızın harcını da güzelce içerisine aktaralım. Tatlımızın adı zaten tarifiyle alakalı. Bütün malzemeler 3 kaşık. Hepsinden koyduğunuzda hem ölçü olarak az hem de çok lezzetli bir tatlı tarif arkadaşlar. Çok da çabucak hazırlanabiliyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle yağlanmış borcamın içerisine bütün malzemeyi aldıktan sonra bir iki kere yere vuruyorum. Arasındaki boşlukların, hava kabarcıkların çıkmasını sağlıyorum. Ve fırına yolluyorum. Bu arada şerbetimizi hazırlayalım. 3 su bardağı sütü alıyorum. İçerisine 1 su bardağı miktarı toz şekeri ekliyorum arkadaşlar. Bu arada sütü ılıştırdım ben ılık bir vaziyette. Şekerinin daha kolay erimesini sağlayacağım. Şöyle güzelce karıştıralım. Şekerin erimesini sağlayalım. Kekimiz hazır şu anda. Fırından yeni çıktı. İlk sıcağının çıkmasını bekleyelim ve kürdanla şöyle küçük küçük delikler açalım. Şerbetini daha kolay çeksin arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz süt şerbetini de üzerine yavaş yavaş gezdirelim. Hem çok ekonomik hem de çok pratik ve çok da hafif bir tatlı arkadaşlar. Şerbet kaynatma derdi de ortadan kalkıyor. Tatlımız şerbetini tamamen çekti. Dilediğiniz şekilde porsiyonlar halinde kesebilirsiniz.
Dilediğiniz şekilde porsiyonlar halinde kesebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız öyle sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Hindistan ceviziyle süslemek istedim. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen arzu sizin. Şimdi sizler de göreceksiniz ne kadar güzel kabardığını ve çok kısa bir sürede hazırlanmasına rağmen ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. Mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Birçok farklı tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Sünger gibi kabaran ve sünger gibi şerbetini çeken bir tarif sizlerle paylaştım. Doku testini de göstereceğim arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.